Arkadaşlar merhaba, Bilgi Kap kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Starbucks'ın telefon uygulamasını inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Uygulamayı App Store'dan veya Google Play Store'dan indiriyoruz. Uygulamaya giriş yaptığımızda bizden bir hesap oluşturmamız isteniyor. Telefon numaramızı ve e-postamızı kullanarak hesabı oluşturuyoruz. Bu uygulamayı kullanmamızın en güzel avantajı düzenli olarak kullandığımızda küçük boy içecekler bize bedavaya geliyor. on beş tane yıldızı biriktirdiğimizde bir tane küçük boy kahve ikram ediliyor bize. Bir de ilk uygulamayı indirdiğimizde yükleme yapıyoruz. Bu yüklemeyi yapar yapmaz bize on beş yıldız geliyor ve ilk içeceğimiz bize ikram ediliyor. Bir küçük boy kahve alabiliyoruz. Ben ilk kahvemi de öyle almıştım zaten. Yani uygulamayı indirdikten sonraki ilk kahvemi ikram olarak aldım. Öncelikle para nasıl yüklüyoruz ona bakalım. Buradan üç noktaya tıklıyoruz. Starbucks karta geliyoruz. Bu sanal kart olarak düşünebilirsiniz bu kısmı. Buradan e, yükle diyebiliriz. Para yükleyebilmemiz için öncelikle tabii kredi kartı tanımlamamız gerekiyor. Bizimki şu anda tanımlı. Siz de buradan kredi kartı ekleyebilirsiniz. Yani sizinki tanımlı olmayacak tabii. Kredi kartı ekle diyoruz. Buradan gerekli bilgileri doldurup ondan sonrasında kartı ekliyoruz. Sonra buradan ödeme yapabiliriz veya diğer diyerek istediğimiz tutarı ekleyebiliyoruz. Bu ödemeyi yapar yapmaz zaten bize direkt olarak şu ana sayfadaki on beş yıldızı veriyor ve bir tane ikram içeceğimiz gözüküyor bu şekilde. Kredi kartını nasıl yönetiyoruz ona da kısaca bir bakalım. Tekrar bu kısma geliyoruz, Starbucks karta. Yönet diyoruz. Bu arada mobil ödeme ile de işlem yapabiliyorsunuz. PIN kodu kısmı mobil ödeme için gerekli. Kredi kartlarına tıklıyoruz. Kredi kartını da kaldırmak istersek eğer şöyle sol tarafa sürüklediğimizde kaldır butonu açılıyor. Bilginiz olsun. Buradan kredi kartını da geri kaldırabiliyoruz. Veya buradan da ekleyebiliyoruz. Yani az önceki iki üç yerden kredi kartı eklenebiliyor. Buradan da ekleyebilirsiniz. Bakiyenizi yükledikten sonra Starbucks'taki kasiyere ödemeyi uygulamayla yapacağınızı söyleyebilirsiniz. Siparişlerinizin hepsini verdikten sonra buradan ödeme yap diyorsunuz. Kare kodu oradaki barkod okuyucuya okutuyorsunuz. Böylelikle alışverişinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt olarak buradaki bakiyeden ödeme çekilmiş oluyor. Her alışverişinizde bir yıldız kazanıyorsunuz. Bazı özel günlerde üç yıldız veya beş yıldız da gelebiliyor. Bir de doğum günlerinizde alışveriş yapmadan on beş yıldız yükleniyor ve bir küçük boy kahvenizi ikram olarak alabiliyorsunuz doğum gününüzde. Bu da gayet güzel bir avantaj. Şimdi de size en yakın Starbucks'ı nasıl bulabileceğinizi göstereyim uygulamadan. Tekrar menüye tıklıyoruz. Buradan mağazalar seçeneğine tıklıyoruz. En yakın Starbucks gözüküyor. Buradan hemen yol tarifi de alabiliyorsunuz. Peki daha önce Türkiye'de kaç tane Starbucks olduğunu hiç merak ettiniz mi? Eğer merak ettiyseniz bunu hemen size videonun sonunda söylemeyeceğim. Şimdi söyleyeceğim. Yani niye videonun sonuna kadar bekletelim ki? A V M'lerde bile yürüyen merdivenleri birbirine uzak yapıp bütün A V M'yi dolanmamızı isteyen sisteme karşı gelirken neden sizi videonun sonuna kadar bekleteyim? Hemen gösterelim buradan.
Böyle uzaklaşıyoruz haritadan. Hangi bölgede kaç tane olduğunu da görebiliyoruz bu şekilde. En uzağa geldiğimizde dört yüz on altı artı yüz yirmi iki, yani beş yüz otuz sekiz tane Türkiye'de Starbucks bulunuyormuş. Bu uygulamayla da öğrenmiş olduk. Bir de uygulamayla Starbucks'taki bütün ürünleri görebiliyoruz. Şu şekilde. Yalnız uygulamada, e, ürünlerin fiyatları yazmıyor. Ya o da yazsaymış güzel olurmuş aslında. Fiyatlarını insanlar bilip de sipariş vermek isteyebilir. E, yani buradan bize sunması bence gayet iyi olurdu. Burada fiyatlar gözükmüyor. Sadece ürünlerin içerisindekiler gözüküyor. Bir de ürünleri favorilere falan ekleyebiliyorsunuz. Buradan da profil ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buraları incelersiniz zaten. Ya, uygulama avantajlı arkadaşlar. Düzenli olarak Starbucks'a gidiyorsanız bu uygulamayı kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Uygulama ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle daima mutlu ve hoşça kalın.